Merhaba Yumi'ler. Bugün oyun hamurundan gezegenleri yapacağız ve öğreneceğiz. Hadi başlayalım. İlk olarak Merkür'den başlıyoruz. Çünkü Merkür Güneş'e en yakın gezegendir Yumi'ler. Kahverengi hamurumuzu yumuşatıyoruz ve yuvarlak bir hale getiriyoruz. Şimdi sarı hamurumuzu alalım. Ayrıca Yumi'ler, Merkür gezegeni Güneş'e yakın olduğu için sıcak bir gezegendir. Hamurumuzu açalım. Bu küçük gezegen Dünya'ya göre çok daha yavaş döner. Yüzeyinde çatlaklar ve kayalıklar çok fazladır. Hadi sarı hamurlardan Merkür'ün yüzeyine kayalıklar yapalım. Sarı hamurları küçük küçük keselim ve şekillerimizi ekleyelim. Ve ilk gezegenimiz Merkür hazır Yumi'ler. Şimdi ikinci gezegenimize geçelim. Güneş'e en yakın ikinci gezegenin ismi neydi? Evet, Venüs. Turuncu hamurumuzu yumuşatalım ve şekil verelim. Sarı hamurumuzu açalım. Biliyorsunuz ki Venüs gezegeni en sıcak gezegendir. Ayrıca Venüs gezegeninde bulutlar, dağlar ve volkanlar bulunur. Hadi şimdi sarı hamurumuzdan Venüs'e şekiller verelim. Onları yerleştirelim. Ve işte Venüs gezegenimiz hazır. Şimdi sırada hangi gezegenimiz var? İpucu veriyorum. Canlılar yaşıyor. Evet, Dünya. Mavi hamurumuzu yumuşatalım ve şekil verelim. Dünyanın diğer ismi mavi gezegendir Yumiler. Ayrıca dünyanın %70'i okyanuslardan ve denizlerden oluştuğu için mavidir. Yeşil hamurumuzu açıyoruz. Ve dünya, suyun, bitkilerin, hayvanların bulunduğu tek yaşam alanı olarak bilinir. Yeşil hamurumuzu dünyanın etrafına yerleştirelim.
Ve evet, dünyamız hazır. Şimdi sırada hangi gezegen var? Kırmızı gezegen desem anlar mısınız? Evet, Mars. Kırmızı hamurumuzu yumuşatıyoruz. Şekil verelim. Biliyor musunuz Yumiler? Mars toprağında bulunan demirden dolayı kırmızıdır. Şimdi sarı hamurumuzu açalım. Parça haline getirip Mars'ın etrafına yerleştirelim. Mars uzun süredir insanların ilgisini çeken bir gezegen olmuştur. Bu sebeple bilim insanları Mars gezegeniyle ilgili çok fazla araştırma yapar. Ve Mars gezegeni hazır. Şimdi sıradaki gezegenimize geçiyoruz. Evet, sarı hamurumuzu yumuşatalım. En büyük gezegeni sorsam size? Güneş sistemindeki en büyük gezegen ne Yumiler? Evet, Jüpiter'i yapıyoruz. Jüpiter'de dev bir fırtına bulutu bulunur. Hadi fırtına bulutunu yapalım. Lacivert hamurumuzu açalım. Ve bu fırtına bulutlarını Jüpiter'in etrafına yerleştirelim. Yeşil hamurumuzu da açalım. Ve yerleştirelim. İşte Jüpiter gezegenimiz hazır. Şu ana kadar 5 tane gezegen yaptık Yumiler. Hadi gelin bu gezegenleri Güneş'e yakınlığıyla birlikte sıralayalım. Merkür, Venüs, Dünya, Mars ve Jüpiter. Peki kaç tane gezegenimiz kaldı Yumiler? 3 tane. Biliyorsunuz ki toplamda 8 tane gezegenimiz var. Şimdi bir sonraki gezegenimizi yapalım. Mor hamurumuzu yumuşatalım. İpucu veriyorum. Bu gezegenin halkaları vardır. Halkalarının çok güzel olduğu söylenir. Evet, Satürn. Kürdandan oluşturduğumuz parçaları hamurumuza yerleştiriyoruz. Hadi gezegenimiz için bir halka yapalım. Turuncu hamurumuzu açalım. Halka olacak şekilde keselim. Ve oluşturduğumuz halkayı gezegenimizin üstüne koyabiliriz.
Bu halkalar buz ve kayalardan oluşur Yumiler. Ve halkamız tamamlandı. İşte Satürn gezegenimiz hazır. Hadi gezegenlere yapmaya ve öğrenmeye devam edelim. Bir sonraki gezegenimizin adı Uranüs. Yeşil hamurumuzu yumuşatalım. Uranüs gezegeni kocaman bir buz devi gibidir. Kürdanlarımızı kullanalım ve halka yapmak için gezegenimize yerleştirelim. Sarı hamurumuzu açalım. Biliyor musunuz Yumiler, Uranüs'ün 13 tane halkası vardır. Yaptığımız halkayı yerleştirelim ve bir parça daha ekleyelim. İşte Uranüs gezegenimiz hazır. Ve son gezegenimizi yapalım. Güneşe en uzak gezegen. Evet, Neptün. Neptün karanlık, soğuk ve çok rüzgarlıdır Yumiler. Mavi hamurumuzu yumuşatalım. Şimdi daha koyu olması için lacivert bir yüzey yapalım. Yeşil yüzeylerimizi de yerleştirelim. Ve son gezegenimiz Neptün hazır. Evet Yumiler, şimdi de canlılar için olmazsa olmaz güneşimizi yapalım. Sarı hamurumuzu yumuşatalım. Açalım güzelce ve şekil verelim. Güneş ışıklarını da yapalım. Işıkları çevresine yerleştirelim. Biliyorsunuz ki Yumiler, gezegenler, uydular ve gök cisimleri güneşin çevresinde döner. Ve güneş hazır. Şimdi yaptığımız gezegenleri güneşe yakınlığına göre yerleştirelim. Güneşe en yakın gezegen Merkür, sonra Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve en uzak gezegen Neptün. Evet, bugün gezegenleri öğrendik Yumiler. Eğlenceli ve öğretici videolar için Yumi TV'ye abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Yumi.